Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun F C'de bir video daha verebiliriz. Furkan.
Efendim.
Sen sen gir.
Ha, herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Doğukan'la beraber Color Shuffle oynuyoruz. <clears throat>
Color Shuffle Minecraft'ta mini game amaç e, Twister gibi. Twister bilenler.
Twister.
Size gelen bir bloğun üstüne çıkıyorsunuz. Bir rengin.
Görürler.
Tamam, görürsünüz.
İbnelik değil mi? Doğukan'ın yanına git.
E, kırmızı, aha.
Doğukan'ın yanına gideceğim, İbnelik değil mi?
Lan pışt.
Kanka hareketi izle bak. E,
E, bu arada söyleyeceğim bir şey var.
Doğukan hareketlere bak Doğukan.
Ben Hexit'i bıraktım.
Doğukan yanına yine gideceğim. Bu bir de yanımda Alpay var. Alpay. Ses et.
Alpay konuşmaz abi.
Merhaba arkadaşlar, ben Alpay.
<laughs>
Oğlum çok iyi girdi lan videoya.
Sus tam Doğukan sen.
Oğlum çok iyi girdi lan.
Kanka senden de iyi girdi var ya.
Aynen abi ya. Abi bu bize lazım ya.
Ben varım ya abicim. E bu arada arkadaşlar e, Assassin's Creed videosu da gelecek. Black Flag.
Benim tabi, benim tabi.
Aynen şey Doğukan'a vereceğim C D'yi, o çekecek. Çünkü onun adam gibi serisi olmadığı için.
Evet abi, bir adam gibi serim vardı, o da gitti amına koyayım. <laughs> O da gitti.
Eksik.
Oğlum ayı gibi sırtıyor lan.
Biliyorum kanka. <clears throat> Alpay tıkınma.
Ne diyorum ben ya?
<laughs> Oğlum video küfür yok.
Ben, ben diyeceğim lan. E, İbnelik değil mi?
Ben de diyorum amına koyayım.
Senin tutan mı var? Evet. Bebeğim ye. Oh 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 oh.
Ne yapıyorsun lan?
Oh oh.
Gel yalan mı da koyayım, çok merak ettim. <laughs>
Sapık. Irz düşmanı.
Bu da peşimden geliyor amına koyayım, Nuri Akço.
İbnelik değil mi abi ya? Geleceğim.
Oha beş kişi girmişiz lan arada ya. Ben üç kişi sanıyorum. Abi üç kişi oyunu kazanacağız baksana ya.
<laughs> Oyun bitti.
Aslında güzel bir... Allah düşeceğim.
Ya Rabbi. <laughs> Yine Doğukan'layım.
Nerede nerede hangi blok sarı?
Doğukan düşme kanka. Videoyu sen çekiyorsun.
Az önce ben kazandım oğlum.
Yürü git lan.
<laughs> Mavi.
Beraber düştük.
Hayır abi ben tam düşüyordum, sen gökyüzüne düşmüşüm.
Gökyüzüne.
Uzaya düşmüşüm.
Ne diyorsun çocuk sen? Ananı.
Lan!
Tabii iki paket dediği için olanlar kanka.
İki tane dedi mi?
Aa!
Hayvan! İsa bir... Aa düştü. <laughs> İsa bize de verin.
Gel vereyim kanka yani Alpay'la şu an kopuyorsun.
Albay dedi var mı kanka?
Var kanka gel.
Acı var mı acı?
Doğukan bacı.
Kanka buraya göndersenize.
Hı?
Buraya göndersenize. Kargo varsa.
Ha göndereyim kanka Furkan Kardo.
Allah!
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben kazandım lan.
Hadi bak, gir bir yere.
Ben kazandım.
Bir tane daha çekelim mi bitirelim mi? Bence çekelim.
Bence başka bir mini game oynayalım.
Yok yok bir tane daha çekelim bitirelim.
Tamam.
Bu geri zekalı hep mini game'leri çekeceği için.
Arada iki. Var mısın? Bir de ben.
Varım kanka. Ben de. Whoops, Whoops mu? Ulan telefon şey değil mi?
A abi abi abi. Ya ne esprisi yapıyorsun ya?
Herkese bir tane Porsche.
<laughs> Abi ne reklam yapıyorsun ya?
Kanka. Arena ikiye gir ya.
Reklam yapma lan. Reklam yapma lan.
Lan pezevenk.
Gidiyorum lan.
ikiye gir kanka.
İkiye girdim zaten mal. <laughs>
Ha, üçe gir şimdi. Açayım da kuş, açayım da kuş tut oldu mu?
Uş. Ben de gittim artık.
Abi otuz otuz saniye sonra başlıyormuş, siktir et.
Ben ikiye basıyorum o zaman.
İkidesin zaten mal.
Değilim.
Uş.
Açayım da kuş tut.
Allah belanı versin.
Arena bir mi iki mi?
İki iki.
Ha iki değil mi zaten lan ben? <laughs> Dur bakayım mesaj gelmiş mi?
Yerli telefonla.
Yok lan. Daha kameradan gösterim.
Aa geldi, başladı oyun, başladı.
Tamam lan.
Sarı.
Bak ben o... Doğukan bana bak. Anam düşüyorum. Anam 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 olasın babam.
Salak, sarının üstünden geçiyorsun.
Oğlum gezdim diye maksat gezmek olsun. Doğukan bana bana bak tamam mı? Nay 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 nay.
Kanka zoom da yapayım mı?
Yap istiyorsan nay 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 düşeceğim lan Allah Allah bu kadar.
Adama zoom yapıyorum kanka, çok jigs oldu ya.
Oho yemen.
Steve zoom. Steve.
Son anda kurtuldular.
Yok lan ben öyle yapıyorum. İpnelik değil mi?
Sen master mı? Sen neredesin?
Doğukan yanına gelmeyeceğim.
Bırakın adam <laughs> neredesin diye baktım. Az daha düşüyormuşum ha. <laughs>
Bundan sonra videoyu bitirelim mi?
Ee, kaç dakika olmuş? Ona bir bakayım. beş dakika abi, çok değil.
Alpay sen de Alpay da goleye takmış ya, gole oynayalım. Goleye de çekeceğim lan, ipnelik değil mi? Bir gün üç tane video gelecek. Pezevenk.
Bugün mü?
Evet lan bugün. Zaten
Abi Ümraniye Spor'a gitmeyin. Emre'ye dönmeyin.
Oldu.
oldu başka.
<laughs> Onu demeye çalışıyorum.
Yo biz çekeriz, sen yüklersin Allah Allah. Boşuna,
He, video bana atarsın bunu.
boşuna Camtasia anahtarını vermedik koçum.
He.
Sen çek oğlum.
Ben mi? Ben çektim, Call of Duty yükledim ya.
Hayır Doğukan. Yok lan Doğukan.
Bir...
Habire Furkan, habire sen çekiyorsun.
Aynen oğlum. Oyun F C.
Haberi o mu çekiyor? Şu anda videoyu kim çekiyor biliyor musun sen? Push. otuz dakika video çektim.
Ha şimdi
YouTube kabul etmedi lan.
Toplam kaç tane videom var?
benim daha çok var.
Yarısı ben de amına koyayım. <laughs> Yarısı.
Olsun.
Şimdi arkadaşlar bu bak bizi bak bizi izleyenler e, lütfen yorum yazsınlar.
Duydum seni, duydum.
Oyun F C'nin en çok sevileni kim diye Allah'ını severseniz lütfen yazın eğer bu videoyu izliyorsanız. Bak lütfen yazın.
on iki abonemiz var zaten, salak.
Alpay mı?
Buradan bir arkadaşım e, bize abone olan Şevket Bozkurt galiba. E, o şey bize video falan çekmek istiyor. Biz de onunla iş çekmek istiyoruz. Ah düştüm bak.
Eee şu anda düştüm mü? Oraya kazandım lan. Abi kimse kalmadı oğlum.
<laughs> Onunla işte o video çekmek falan istiyoruz onunla. Yani bu şu an o videoyu izliyorsa o videonun altına yorum yazabilirsin arkadaşım. Tamam mı?
Oğlum kazandım, oyun bitmedi.
Şey,
Alpay mı? Furkan mı? Doğukan mı?
Furkan oldu ya.
Alpayı siktir et, Alpayı siktir et abi.
Niye? Alpay'ın da kombatı var. Aa, ikinci Alpay yap lan Şevket. Şevket diyoruz ya, o bizden belki büyük olabilir. Ben on dört yaşındayım.
Şevket abidir büyük ihtimal.
Hani Şevket abi der. <laughs> Abi saygılar abi, öpeyim abi.
Abi bizim tanıdığımız bir Şevket abi diye daha var yani. Şimdi Şevketlere arkasından konuşmak da.
Yani ya Doğukan, sana şimdi Assassin Black Flag versem senin sen kanalda sevileceğin için vermeyeceğim.
Aa düştüm ben de.
Za X'te.
Push.
Bitir, bitirişi ben yapayım kanka.
Ben de Need for Speed çekeceğim lan.
Tamam lan. Videoyu bit bitireyim mi kanka? Bitiriş yapalım mı?
Yok kanka, başka bir oyun çekelim. Bu video uzun olsun.
Oğlum gerizekalı X. Yok yok. Abi yok yok. Bitir videoyu kalır.
Başka bir mini game çekelim abi, bu video uzun olsun ya.
Oğlum bu videoda gerizekalı ne yazacağız peki kapa? İki mini game.
Oğlum bir game bölüm üç
Tamam sus, bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
üç dört yazarız abi.
Doğukan sus. Ben de seni like atıp yorum atabilirsiniz. Bu arada dediğim geçerli. Yorum altına yazabilirsiniz Oyun F C'nin en sevdiğini.
<laughs> Dur dur. Bence ne yapalım kanka biliyor musun?
Furkan mı, Doğukan mı, Alpay mı, Utku mu?
Kanka bunu YouTube'a atayım, diğer başka bir mini game'i başka bir videoya atarız.
Tamam Doğukan.
Onu, onu diyorum zaten gerizekalı. Evet arkadaşlar bir sus.
Tamam Doğukan otur.
Evet arkadaşlar. Bence bitir Doğukan. Sen de bir bitiriş yap.
Ee, evet arkadaşlar.
Oğlum gitme, önüme gel lan gerizekalı.
Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atın. Ee, abone olmak istiyorsanız olun.
Bari F beşe bas. Bas.
Siz zorla yok. Ee, ben videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Sonra görüşürüz.
Sus lan sen.
İyi oyunlar. Görüşürüz.
Hadi.